YapYap kanalına hoş geldiniz arkadaşlar, ben Sıla. Ne kadar dikkatli olduğunuzu ölçen yeni bir videoyla birlikteyiz. Az sonra birbirine çok benzeyen resimler göstereceğiz. Sizden istediğimiz hangisinin gerçek ya da bir diğer deyişiyle orijinal, hangisinin sahte olduğunu bulmanız. Bunun için de her seferinde beş saniyeniz var. Bu Dory'lerden hangisi gerçek? Ayrıntılara dikkat ederseniz bulabilirsiniz. beş saniyeniz başladı. Sağdaki gerçek, yani orijinal olan. Çünkü gerçek Dory'nin sağ tarafında mavi bir beneği var. Yukarı Bak filminden tanıdığımız karakterle devam ediyoruz. Biri sahte. Sizce hangisi? Normalde yaşlı adamın sakalı yok. Yani soldaki gerçek. Peki Şimşek McQueen'lerden hangisi taklit, hangisi gerçek? Süreniz başladı. Soldaki gerçek. Çünkü sağdaki arabada gerçek McQueen'de olmayan bir anten var. İnanılmaz Aile filminden tanıdığımız Edna Mode'la devam ediyoruz. Biri sahte. Hadi onu bulun. Soldaki sahte, sağdaki ise gerçek olan. Çünkü Edna'nın gözlükleri normalde siyah. Bu kolay sayılır. Wall-E'yi sevenler. Hadi gerçek olanı bulun. Filmi hatırlarsanız sevimli robotun üstünde ismi yazıyordu. Sağdakinde isim yok. Bu yüzden de soldaki gerçek. Oyuncak hikayesinin esas oğlanı Woody gerçeği ve sahtesiyle karşınızda. İpucu verelim. Gömlek rengine iyi bakın. Soldaki gerçek. Çünkü orijinal Woody'nin gömleği sarı. Dikkat ederseniz diğerinin gömleği kırmızımsı. Yine bir Pixar filmi karakteri olan Boo'yla devam ediyoruz. Gerçek olanı hangisi? Burada saçlara dikkat etmeniz iyi olur. Doğrusu sağdaki Boo. Gördüğünüz gibi orijinal Boo'nun saçlarında iki kuyruk var. Bu karakteri ele verense kravatının rengi. beş saniyeniz başladı. Gerçekte bu karakterin kravatı kırmızı üzerine beyaz desenli. Gördüğünüz gibi diğeri farklı bir renk. Sırada Prenses Merida'nın gerçeği ve taklidi var. Acaba hangisi gerçek? İpucu olarak gözlere dikkat diyelim. Merida'nın gözleri mavi. Bu nedenle gerçek olan soldaki. Nemo'lardan biri sizi kandırmaya çalışıyor. Yani sahte. Acaba gerçek olan sağdaki mi yoksa soldaki mi? Orijinal olan sağdaki. Çünkü sahtesinde Nemo'nun karın yüzgeçleri yok. Bu gördüğünüz Pixar firmasının sembolü. Filmlerinin başında hep var. Peki hangisi gerçek?
Soldaki doğru. Çünkü diğerinin üzerinde gerçeğinde olmayan fazladan bir parça var. Animasyon karakterlerinden sonra sırada sanat eserleri var. Bunlar size daha zor gelebilir. Bu Mona Lisa tablolarından biri sahte, biri gerçek. Gerçek olanı beş saniyede bulmanız gerekiyor. Soldaki sahte, sağdaki gerçek. Çünkü orijinal eserde öyle bir broş yok. Bu hiç kolay değil. İnci küpeli kız tablolarından biri sahte. Acaba hangisi? Sağdaki gerçek olan, sahte olan da küpenin konumu değiştirilmiş. Sırada cupcake'ler var. Burada tahmin yeteneklerinizi konuşturacaksınız. Bunlardan biri yenilebilir, yani gerçek bir cupcake. Diğeri ise değil. Süreniz başladı. Soldaki gayet başarılı yapılmış bir mum. Dikkat ederseniz mumun ipini görebilirsiniz. Sağdaki ise gerçek bir cupcake. Peki bunların hangisini yiyebilirsiniz? beş saniyeyi başlattık. Sağ taraftakini yiyemezsiniz çünkü o bir sabun.